Merhaba arkadaşlar. Uzun zamandır motosikletle ilgili bir video çekemiyordum. Bugün yine bir motosiklet videosu ile beraberiz. Fakat hava şu an soğuk. Hatırlarsanız bundan önceki motorla ilgili bölümümde eksi üçte motora binmiştim sabah işe giderken. Onu da yukarıdaki karttan tıklayıp izleyebilirsiniz. Çok soğuktu, çok üşüdüm. İş yerine gittikten sonra ısıtıcıların yanından ayrılmadım. Ve inanılmaz kalın şeyler giydiğim halde iki gün boyunca o üşüme üstümden atamadım. Biraz nezle oldum ama hasta olmadım çok şükür. Benim için farklı bir deneyim oldu. Çok da zevk aldım. Bugünkü bölümümüzde mezim yedek parçalarının tedariki konusunda, nerelerden satın alabileceğiniz konusunda ve kaça alabileceğiniz konusunda bazı bilgileri paylaşmak istiyorum. Bunun için benim mezde değiştiğim parçaları e, tek tek üzerinden geçip üstünde göstermeyi düşünüyorum. Neleri nasıl yaptığımızı, neleri kimlere yaptırdığımı, hangi parçaları nerelerden tedarik ettiğimi kabaca vermeye çalışacağım. Yani satıcı adı çok da vermeyeceğim. Yazabilirsiniz Google'a M E Z parçaları diye, M Z yedek parçası diye, M Z yedek parçası fiyat diye yazarsanız satıcı adı da çıkar. Satıcılara siz kendiniz ulaşabilirsiniz. Kayseri'de mesela benim yerelde bulabildiğim bazı parçaları var. Ben her şeyi de internetten getirttirmiyorum. Bazı parçalarını çıkmada bulabiliyorsunuz. Letgo'ya falan yazıp oralardan bulduğunuz ikinci el parçaları, çıkma yedek parçaları bulabilirsiniz. Hatta bu motorun bayağı şu an çıkma parçası da var motosikletçilerde. Birkaç yerde denk geldi. Bununla ilgili çekmediğime pişman olduğum bir bölüm var. O da Aydın'a gittiğimde orada atıl durumda bir iki yüz ellilik Java ile iki yüz elli birlik M Z buldum. Minik bir garaj yapmışlar. Acayip gönlümde kaldı. Eğer tekrar oraya gidersem onları alıp getirmeyi düşünüyorum. İnşallah trafiğe çıkabilecek durumdadır o motorlar. Şimdi isterseniz sıradan bir parçalarını inceleyelim. Ben nelere değiştim? Bu bana kaça mal oldu? Ben size fiyatlarını veririm. Siz de yaklaşık kendiniz kıyaslamasını yaparsınız. Ya arkadaşlar bugün güzel bir gün, güneşli bir gün. E şimdi bundan sonraki videolarımız en azından üçüncü aya kadar ya da dördüncü aya kadar e biraz otomobil ağırlıklı olacak arkadaşlar. Çünkü burası Kayseri malum. E şimdiden gece eksi üçe beşe düşmeye başladı. Kışın motorla ilgili çok fazla bir etkinlik yapmak hani biraz zor. Restore etmeyi düşündüğüm, günlük kullandığım bir arabam var. Siz biliyorsunuz bunu az çok. Onu daha fazla konu alan e, videolar üzerine yoğunlaşacağım bu kış döneminde arkadaşlar. Şimdi isterseniz sıradan gösterelim. Bu canavarın hangi parçalarını değiştim. Bu stop lambasını ben Avrupa ürünü diye geçiyor. Orijinale yakın. Bunu sıfır aldım. Bu kırılmıştı geri geri gelirken. Ben bunun içerisine de dokuzlu bir led e, çektim. Seri bağlantıyla birbirine lehimleyip. İçerisindeki akkor ampulü iptal ettim. Çünkü şu orta kısımda erimeye sebep oluyordu. Ee, özellikle de yani e, sürekli mesela park lambası sürekli yanıyor vaziyetteyken bu erimeye sebep oluyordu. Yedek olsun diye atmadığım bir camı var bu şekilde, burası erimiş durumda. Ve ısınmanın olumsuz etkilerini ortadan kaldırmak için L E D'e çevirdim. Aydınlatması falan da bayağı güzel. Stop lambasının fiyatı on yedi buçuk ila elli T L arasında değişiyor. Hatta bunun L E D'lisi biraz daha pahalı, yetmiş beş lira civarında sanırsam. Sonra sinyal lambalarını, bunları değiştirdim. Sağlı sollu takımını İşte yirmi liraya bulabildiğin yer de var. E, tanesi yirmi beş lira olan yer de var arkadaşlar. Bir tane plakalık uydurdum buraya. Altı galvanizli eski tip bir plaka vardı. Muayeneden geçmiyordu. Plakamı değiştirirken modern bir plakalık uygulaması yaptım buraya arkadaşlar. Geçmeli. Sıkışıyor zaten. Bu mümkün değil, çıkaramıyorsunuz içinden. Plakalığımı değiştirmiş oldum. Sonra gelelim lastiğe. Arkadaşlar lastiğimiz Anlas. Lastiğimiz yüz on seksen on altı. Bir las marka lastikler de var piyasada. Onlardan da bulabiliyorsunuz. E, bu lastik de şu anda iki yüz ila iki yüz elli T L civarında fiyatlara satılıyor. Şambreli ile beraber değiştirdim lastiğini arkadaşlar yakın zamanda. Bu saydığım bakımların tamamını son iki yılda yaptım arkadaşlar. Sıra geldi amortisörlere. Evet, bu amortisörler yan sanayi oldu. Yan sanayi olmasındaki sebep de şu arkadaşlar. İçinin pompaları normalde değişebiliyormuş. Bu hidrolik pompaları değişebiliyormuş. Ama ben bunu bilmediğim için komple olarak değiştirdim. Eski İ F A marka komple amortisörler evde duruyor. Atmadım onları. Uygun bir fırsatta bunun pompalarını söküp İ F A'lara aktaracağım. Ve orijinal amortisöre tekrar monte edeceğim üzerine. Bunlar yan sanayi amortisör. Yine bu amortisörde sertlik ayarı var. Bu şekilde yumuşattık. Şimdi biraz daha sportif gerdik, sertleştirdik arkadaşlar. Amortisörlerin çiftini ben o zaman iki yüz T L'ye almıştım komple olarak. Sağlı sollu. Ama dediğim gibi gelelim zincir kutusuna arkadaşlar. Zincir kutusu da bakalit türü bir malzeme. Bunu da ben ilk aldığımda değiştirmiştim iki bin on yedi yılında. Şu an bu zincir kutusunun fiyatı zannedersem altmış T L civarında. Körükleriyle beraber değiştirdim. Şu körüklerle beraber. Körüklerin takımı da kırk T L bildiğim kadarıyla. Altlı üstlü. Bir tane de şu altta var. Şu, şu parça. Bu zincir bakalitinin içerisinde kilometre dişlisi ve kilometre dişli karşılığı da var arkadaşlar. Sonsuz dişlisi de var. Onların seti de yanılmıyorsam şu anda elli beş altmış T L civarında. Gelelim kilometre halatına. Bu da on beş ila yirmi beş T L gibi fiyatlara satılıyor. Döviz kurlarına bağlı olarak fiyatlar sürekli değişiyor arkadaşlar. Ben onu yanılmıyorsam on beş T L gibi fiyat almıştım. Daha sonra selesine geldiğimizde selenin kendi orijinal E T Z markalı selede hasar vardı. Eskimiş, yıpranmış artık. Ha, delikleri falan vardı. İpliklerinde, dikişlerinde çürümeler meydana gelmiş. Kendiliğinden açılıyordu. Elimde de böyle bir vinil parçası vardı. Yani yaklaşık bir koltuğu kaplayacak kadar. Ee, onu sağ olsun <laughs> annem terzi olduğu için güzel bir şekilde dikti bunu buraya. Güzel, eskisinden de kaliteli olduğunu da söyleyebilirim yani. Dikişleri görüyor musunuz?
Zincir aksamı ile ilgili yine şu kapağın altında e, ön dişli dediğimiz parça var. Ben bunu ilk başta yine yirmi iki diş olanıyla yenilemiştim. Fakat motordan, motorun torkundan biraz daha fazla istifade edebilmek için hatırlarsanız bu geçtiğimiz yaz ben bunu e, diş sayısı on dokuz olan bir ön dişliyle değiştirdim. O da yaklaşık yirmi T L gibi bir fiyata mal olmuştu bana. Bunun yanı sıra bazı parçalarını getirirken alternatörün kömürleri, bir takım kömür yedi buçuk T L idi çifti. O parçaları getirdim fakat değiştirmeme gerek kalmadı. Çünkü zaten üzerindeki sıfırmış. Ve bunun gibi burada boş vites müşürü var arkadaşlar. O da beş liralık bir şey yaklaşık. Oradan yağ kaçağı meydana gelebiliyor. Onu bazen kontrol etmekte fayda var. E, vitesi boşa aldığınızda şu an vites boşta. Bu boş vites müşürü sayesinde orada bir devre var. Boş vitese geçirdiğiniz zaman devre kapanıyor. Bu ampule akım gidiyor arkadaşlar. Motor bölümüne geldiğimizde motoru yeniledim arkadaşlar. Şöyle bir olay oldu. Tam muayeneyi yaptırdığım gün Erciyes'ten gelirken e, motor kilitledi. Nasıl olduğunu bilmediğim bir sebepten. Yağlaması falan da iyiydi. Yağlama olmasına rağmen, yani yağ pompası da tam çalışmasına rağmen motor kilitledi. Allah'tan e, rampa aşağı geldiğim için rampa aşağı koyuverdim. Babamların evine kadar. Sonra da motoru aldırıp burada bir Oktay Usta var Argıncık'ta, sağ olsun ona yaptırdım. Oktay Usta'yı bilenler bilir. Buji kablosu. Buji kablosu. Bu da piyasada rahatlıkla bulabileceğiniz bir şey. Bunu otosanayide de bulabilirsiniz buji kablosunu. Genelde bu bakır telli oluyor. İpeklisini biraz bulmak zor yani şu an. Yani artık kullanımdan kalktığı için kimse getirip de satmıyor onu. İpek olan buji kablosunu. Onun için mecbur. Evet. R yirmi beş gidiyor arkadaşlar. Buji kablosunu piyasadan rahatlıkla bulabilirsiniz. Metresi iki lira falan bir şeydi. Şimdi olsun olsun hadi üç lira dört lira olsun. Bir metre gitmiyor. Yani şu arada gördüğünüz kadar bir mesafede. Bobin şu iç kısımda. Bu arası yaklaşık işte kırk santim falan gelir. kırk elli santim. Siz emniyet için altmış santimlik bir kablo alırsanız bağlantı yapamadığınızda biraz pay kalmış olur ucundan. Bujisini değiştim arkadaşlar. E, buji başlığını değiştirdim. Bu sık değiştirdiğimiz bir şey. Bazen çünkü hasarlanıyor. Buji daha önce de başımıza geldi. Patladı matladı falan. Bujisi de şu ekranda ekranda şu an yansıttığım tipteki bujileri kullanabilirsiniz. Şu an içerisinde e, benim kullandığım Bosch marka. İşte bujisini size göstereyim. Bu taktığım Bosch buji bayağı iyi oldu. Biraz uzun normaline göre. üç dört milim kadar daha uzun ama yani herhangi bir mahsuru yok. Sıfır takmıştım buraya gelinceye kadar. Çalışmada biraz sorun çıkardı.
Benzin fazla geliyor. Biraz benzin ayarı istiyor. Yakıt fazla geliyor, evet. İlk başta bu olmasından da sebebi o. Evet, buna bir ayar yapalım. Bujisi bu arkadaşlar. W sekiz B C görünüyor mu? W sekiz B C Rus üretimiymiş. Bujisini geri yerine takalım arkadaşlar. Bunda dikkat etmeniz gereken, buji sıkarken abanmayacaksınız. Hafif bir sıkılık yetiyor buna. Hafif bir sıkılık yetiyor. Evet. Bu buna yeter arkadaşlar. Buji anahtarımız var. Kaç numara? yirmi bir milimetre. Ben bunu da otosanayinden aldım arkadaşlar. yirmi bir milimetre buji anahtarı. Bunun biraz daha basit olanları vardı ama ben bunu tercih ettim. Şurada da takım çantamız var. Evet, buji durumumuz bu şekilde. Emme manifoldunu değiştirdim arkadaşlar. Sıkarken şu kulaktan kırıldı. Tabii daha sonra ben orijinal parça olduğu için onu sanayide kaynak ettirdim. Ama e, söktak yapmadım. Söktak yapmak istemediğim için e, geri takmadım. E, bu da iyi iş görüyor. Karbüratördeki revizyonlarla ilgili videoyu videonun sonunda paylaşacağım karttan tıklayıp izleyebilirsiniz arkadaşlar. E, orada ne tür yenilemeler yaptığımızı da göstermiş oldum. Gelelim ön lastiğe. Ön lastiğin şambrelini değiştirdim. Şambreller on beş yirmi lira bir şey. Diski, ön fren balataları bunlar satılıyor ama aldığım gibi duruyor. Değiştirmedim. Şu ön körükleri falan bunlar da piyasada mevcut bulunabiliyor. Ön sinyalleri değiştirdim. Ön sinyallerin dış camlarını değiştirdim arkadaşlar. Solmuştu tamamen. Ee, sadece camı beş altı lira civarında bir şey, farklı fiyatlara bulabiliyorsunuz onu. Öne karenaj uygulaması yaptım kendim. Normalde bunun orijinalinde kendisinde karenaj yok. Bu üç yüz birlerde olan bir parça. Ama benim hoşuma gittiği için karenaj uygulaması yaptım arkadaşlar. Bu karenajın nasıl bağlanacağıyla ilgili bilgi isteyenler olursa paylaşabilirim. Şuradan kısaca göstereyim. Bakın. Karenaj bağlantısı bu şekilde. Şu kelepçeyi bağlıyorsunuz. Kelepçeye de burada bir L bağlantı parçası var. Onu geçiriyorsunuz. L bağlantı parçası. O beni biraz uğraştırdı. Tam bilmediğim için nasıl olması gerektiğini. Geçelim arkadaşlar. Burada başka neler yaptık? Aynalarımızı hiç soymayın arkadaşlar. O bir düştüm. Sağın birini sol yaptım. Hız göstergesine geldiğimizde e, kilometre saatinde bir sorun vardı ama adam bunu çözemedi, yapamadı. Aşağı yukarı benim yüz lirama mal oldu. Yani çok pişman oldum ama neyse artık helal olsun yani adamın elinden geleni yap. Onun yerine bunu telafi eden arkadaşlar orijinal e, ayarında ibre talep ettim. Hız saatindeki ve devir saatindeki ibreleri değiştirmiş oldum. İbrelerim sıfırlanmış oldu arkadaşlar. Gelelim sol tarafa. Sol tarafta neler yaptık? Sol tarafta neler yapmadık ki? Debriyaj halatı o sağlam çıktı. Devir halatını değiştirdim. Baskı balata değişti.
Baskı balatanın değişim görüntülerini ekrana veriyorum şimdi arkadaşlar. Şu kısımda yağ pompası var. Yağ pompası ile ilgili herhangi bir işlem yapmadım. Yağ hortumunu değiştirdim. Bu normal bir yedek parçacıda bulabileceğiniz bir hortum. Benzin hortumu diye geçiyor ama bu motorda yağ hortumu olarak kullanılabilir. Aynı şekilde yağ haznesinden gidiş hortumu. O da farklı bir ölçü. Onu da oradan bulabilirsiniz. Yine buradan devam edecek olursak şu hava filtresinin körüğü. Bu da şu an zannedersem yirmi lira civarında bir fiyatlara satılıyor. Yırtıktı. Oradan kaçak hava çekiyordu. Karbüratör ayarını falan tutturamıyorduk. Gayet sıkıntılı bir durum vardı. Bunu değiştirmek zorunda kaldım. Çok pahalı olmayan parçalar bunlar ve piyasada şu anda mevcut. Ee, şu kapağın altında hava filtresi var. Bu hava filtresini nereden söküyorsunuz? Şu kapağı kaldırıyorsunuz. Bu kapağı aldıktan sonra hava filtresi elementinin somunu burada arkadaşlar. Hava filtresi elementini sökebilmek için önce bu somunu söküyorsunuz. Sonra bu kapak çıkıyor. Şu. Bu kapak çıktıktan sonra hava filtresi kovanı var. Onu da tutan yanılmıyorsam dört mü altı mı e, vida var. Onu çıkarıyorsunuz ve hava filtresi elementi dışarı alınabiliyor. Hava filtresi elementi de yaklaşık otuz beş T L gibi bir fiyata satılıyor şu an piyasada. Aküsünü değiştirdim. Mez'in kendi teknik verilerinde aküsüne on iki volt ve beş buçuk amper diye geçer ama beş buçuk amper çok düşük bir akım değeri. Ben bunu on iki volt ve dokuz amper olan bir aküyle değiştirdim. Yazılar da silinmiş. Şu an bunun burada bir kelepçesi eksik. Akü sıkma kelepçesi. Onu da en yakın zamanda tedarik edip buraya uygulayacağım arkadaşlar. Akünün fiyatına gelince akü de yanılmıyorsam yüz yirmi beş T L gibi bir fiyatlara satılıyordu şu an son e, döviz kurlarıyla. Bu motorda benim en büyük yaşadığım sorunlardan biri de sigorta kutusuyla ilgiliydi. Sigorta kutusu bakır uçlu yuvarlak silindirik sigortalardan meydana geliyordu. Ve sigorta tablası da gevşek tuttuğu için bu sigortaları sürekli e, sigorta yerinden çıkıyordu ve motor stop edip çalışmaz oluyordu. Bunun önüne geçmek için sigortaları bıçak sigorta kutusu yaptım buraya. Altına adaptör bir plaka uydurdum. Ya motorun kendi yapısını herhangi bir kesme biçme yapmadan bu adaptör plaka yardımıyla sigorta kutusunu buraya adapte ettim arkadaşlar. Sigorta tablası da bayağı sağlam oldu. Yani bıçak sigorta bol miktarda her yerde bulunabiliyor. Herhangi bir sarsıntıya, titreşime karşı hassasiyeti kalmadı artık. Sigorta kutusu da kapaklı olduğu için herhangi bir şekilde su geçirme gibi bir riski de yok. Dolayısıyla çalışmasına mani olabilecek herhangi bir durum kalmadı arkadaşlar. Ee, bu sigorta kutusu da dört bıçaklı sigorta kutusu diye geçiyor. on iki volta uygun. Bu da universal bir şey. Meze özel değil yani. Bunu da piyasada rahatlıkla bulabilirsiniz. iki T yağ. Sürekli bunu kontrol ediyorum zaten. Aşağı yukarı yarım seviyede. Yağ ayarını biraz kısabiliriz. Bunun haricinde arkadaşlar incik boncuk göstermediğim bir sürü bir şey var ama bilgi olması için onu da size göstereceğim. Fren lambası switch'i. Fren manetini basınca switch devreye giriyor. Bu switch beş T L civarında bir fiyata buldum.
Numunesini götürmeniz lazım. Numunesini gösterince adam derhal çıkardı verdi. beş T L gibi bir şey bu switch. Yani uğraştığınıza değmez. Zaten tamir olabilecek bir durumu da yok. İçi çok incik boncuk parçalardan meydana geliyor arkadaşlar. Onun haricinde kas halatı yedi buçuk T L gibi bir fiyatı var. Cikli halatının pek değişmesi gerekmiyor. Şurada fren hidroliği var. Şu ana kadar hiç takip etmedim. Ne var ne yok. Ee, ön fren hidroliği. Motorumun boyası orijinal. Hakiki sedefli boya arkadaşlar. Biraz bakım istiyor tabii ki haliyle. Zamanla çizilmeler, rötuş isteyen yerler meydana geldi. Yıkamalardan falan oldu bu. Arkadaşlar metalik gözüküyor. Metalik diyemeyeceğim çünkü aslında bu sedefli boya. Bunu da boyattırmayı düşünüyorum. Onunla ilgili fiyat aldım. Fazla çektiler ama uygun fiyat veren bir yer olursa boyattıracağım arkadaşlar. Motorumun genel durumu bu şekilde. Yaptığımız bakımlar bunlar. Gelelim arka tekere. Evet, bunu söylemedik. Arka fren ve iç kaplini. Kaplinle ilgili de bir videomuz var. Onu da izleyebilirsiniz. Fren balataları değişti. Benden önceki arkadaşlar değiştirmiş konjektörünü, bobinini. Fiyatlarını merak edenler için bunları Google'a yazıp bulabilirsiniz. Bu parçalar her türlü piyasada mevcut. Satılıyor. Bulamadıklarınızın da çıkmasını bulabilirsiniz arkadaşlar. Ben genel olarak motoruma şu kadar masraf yaptım demiyorum. Parça parça olduğu için bunun tamamını oturup hesaplamak lazım. üç yıl gibi bir zaman zarfında yaptım ben bu masrafların tamamını arkadaşlar. Önemli değil. Bulduğunuz motorun e, kondisyonuyla alakalı bir şey bu. Çok iyi durumda olan bir motor olur mesela. Ona masraf etmezsiniz ya da çok az edersiniz. Ya da çok e, döküntü bir motor olur. Ya da siz kullandıkça artık eskimeye başlamıştır. Olabilir. Bunlar eski makineler. İnsanı yolda da bırakabilir yani her türlü. Onun için bilinçli eller tarafından yapılması lazım. Bu motoru bilen ustalara götürüp tamir ettirmenizi öneririm. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videolarıma like atmayı, paylaşmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Teşekkür ederim. Hoşça kalın.